İyi akşamlar değerli izleyiciler. Göçmen City'nin takımımızın bu sezon yarısının son maçına çıkıyor. Şu ana kadar beş karşılaşmaya çıktı ve iki beraberlik, iki galibiyet ve bir mağlubiyet aldı bu beş karşılaşmada. Ee, onun öncesinde kadroyu duyurmak istiyorum. Kalede Tolga olacak. Sol tarafta Berk, sağ tarafta Ali ve orta alanda Çektor olacak. Orta bölgede, merkez bölgede Ömer olacak ve bu arada takımımız ısınmaya çıkıyor, sahaya geliyor. Ve ileride Vedat'la Emin ileride gol arayacak. Ee, şöyle bir detay da e, paylaşmak istiyorum. Takımımız üç maçtır kaybetmiyor. Bir galibiyet, iki beraberlikle yenilmezlik serisini sürdürüyor. Artık maçın başlamasına saniyeler kaldı. Son kontroller yapıldı ve santra vuruşuyla takımımız maça başladı. Ali. Ali sol ayağıyla Vedat'ı gördü. Şimdi orta alandan bir pozisyon arayacağız. Top kaybı mı? Hayır, kaybetmedi. İlk işin arasından geçti. Vedat topu kaybetmedi. Emin de kısa paslaşması. İçeri sokuldu. Pozisyon arıyor fakat bulamadı. Savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor şimdi. Tehlikeli pozisyonu olabilir. Hamza, Hamza Ömer'i geçti. Dönerek çalımını attı. Sağ tarafa döndü. Sağ taraftan içe pas. Fakat savunması karşıladı. Ömer bir kez daha uzaklaştırılamayan top. Emin'le topu aldık. Şimdi Vedat'ı gördü. Vedat boş alanda üçe üç karşılandı. Uzaktan bir şut. Savunmaya çarpıp top kornere gitti. Şimdi korneri kullanacağız. Daha maçın başı, maçın ilk saniyeleri, ilk dakikaları. Emin'le korneri kullanacağız. Ömer kat etti. Ömer dokunamadı. Orta alana da şimdi karşıladı. Tehlikeli çıkıyorlar. Aman kapatmak gerekiyor. Aman aman Ali geçti. Boş pozisyon ve ağlarda. Maalesef topu ağlarımızda buluyoruz. Şimdi atak geliştiriyor. Emre. Emre baktı arkadaşlar, Hamza yanına geldi. Erdem'den koşu var. Dikkat edelim. Güzel bir top. Erdem'den güzel kontrol. Çalım attı Ali'ye. Kaleciyle karşı karşıya kalacak pozisyonda Emin araya girdi ve top Tolga'da kaldı. Tolga şimdi hızlı olursa çekter derken Vedat'a aman top kaybı. Erdem. Erdem bıraktı Hamza. Hamza. Hamza Berk'i geçti. Sağ kanattan topu kontrol etti. Döndü geriye. Furkan uzaktan bir şut Tolga çıkardı. Şimdi Emin'le kontra şansı. Emin bıraktı Vedat'a. Vedat önünde boş bir alan vurdu. Şutunu çekti. Savunmadan döndü. Savunmadan top Ali'ye döndü. Ali ile şimdi sağ tarafta atak tazeleyeceğiz. Ali'de bir sakatlık var sanırım. Seke seke geliyor. Umarım ciddi bir şey yoktur. Ali ufak sekti ama şu an evet oyuna tekrardan geri döndü. Berk'ten uzun bir top. Emin de düşüncesi fakat Furkan araya girdi. Furkan şimdi E, atak geliştiriyor. Hamza, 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 Hamza çalımını attı. Hamza, Hamza, Hamza. Hamza çok güzel döndü. Berke çok güzel bir şekilde sağ tarafı gördü. Furkan şut yan ağlara gitti. Erdem'in şutu az farkla yan ağlara gitti. Çektar'la sol taraftan atak geliştiriyoruz. Berk, Berk, Emin boşta. Emin'i gördü. Emin biraz zor kaldı. Hemen Berk'e döndü. Berk uzaklardan sağ ayağı denedi. Savunmadan döndü. Şimdi Hamza ile Vedat mücadelesi. Vedat kazandı. Şutunu çaktı. Kaleci çıkardı. Emin orada bıraktı. Ömer bir şut daha. Gene savunmadan kaleciden döndü. Bir pozisyon daha. Berk vurdu ve top ağlarda gol. Gol, gol, gol. Berk attı. Berk'in Göçmen City kariyerindeki ilk golü oluyor böylelikle. Şimdi Hamza ile atak çıkacak sayısal takımı. Emre. Emre baktı arkadaşlarına ama çalıma girdi. Emre üç kişi geçti. Uzaklardan şutunu çekti. Tolga çok güzel bir şekilde topu kornere çeldi. Çok güzel uzandı ve topu kornere çeldi Tolga. Şimdi korneri kullanacak Erdem. Baktı arkadaşlarına orta. Emin karşıladı. Dönen top bir kez daha. Emre vurdu. Tolga bir kez daha topu kornere çeldi. Gene Erdem korneri kullanacak. Oğuz içeri geldi. Çektar karşıladı. Ön direğin orada. Şimdi Çektar bir kez daha döndü. Berk, Berk, Berk dönme çalıştı. Top kaybı Ömer'e çarptı. Ömer, Oğuz. Oğuz'la mücadelesi. Oğuz iki kişiyi birden geçti. Sağ taraftan şimdi sayısal takım atak geliştiriyor. Say e, Oğuz, Oğuz çok güzel bir şekilde bıraktı Hamza'ya. Furkan. Hamza top kaybı Vedat aldı. Vedat Levent'e de geçti. Topa yetişebilecek mi? Korner aldırdı. Kale vuruşu kullanıldı Hamza'ya. Sol kanattan Hamza Ali karşıladı. Hamza Ali geçti. Hamza Çektar yardıma geldi. Hamza dışarı doğru çıkardı. Erdem Emin karşıladı. Döndürmedi. Emre. Emre. Boş alan oraya Emre. Bulamadı. Ömer karşıladı. Hamza topu şimdi aldı. Atak arıyorlar sayısal takıma. Hamza boş pozisyon. Emin topu ayağından aldı. Emin döndü şimdi Vedat'a. Vedat kaleyi görmek istedi. Boş pozisyon bulamadı. Şimdi arkadaşını aradı. Berk'e döndü. Berk tekrardan Vedat'a döndü. Vedat önünde boş pozisyon var. Şutunu çekiyor. Top avuta gidiyor. Maçtaki Vedat'ın üçüncü şut denemesi oldu bu şimdi. Bu arada hızlı başladılar. Emre uzaktan şut. Çektar'a da çarpan top. Tolga yanıltıyor ve sağ köşeye gidiyor. Skorda denge var. bir bir oldu skor. Şimdi top Emin'e geldi. Emin. Hamza koşuyor arkasında Emin. Berk'e bıraktı. Berk. Furkan topu dokundu. Emin. Bir şık bir çalım. Emin içeri sokuldu. Döndü vücudunu. Orada bir müdahale var. Faul. Yerde kaldı ve faul serbest vuruşu aldı.
Topun gerisinde Vedat ve Berk var. Bakalım hangisi vuracak. İki kişilik bir baraj. Kaleci dikkatli. Berk geldi. Vurdu. Barajdan döndü. Dönen topla bir atak olur mu? E, Vedat'a döndü şimdi. Vedat'la atak tazeleyecek. Furkan'a şık bir çalım Vedat'ta. Vedat pozisyon arıyor. İkinci çalım. Bir kez daha. Kaleye baktı. Uzaklarda şutunu çekti. Temas var mı bakıyorum. Hayır. Avut. Çok güzel, çok güzel bir şut ve avut. Emre, Emre pozisyon buldu. Şutunu çekti. Çeklerden dönen top şimdi sol taraftan atak arayacak Emre ile sayısal takımı. Emre arkadaşlarına şöyle bir baktı. Hamza'ya dönmek isterken Emin topu aldı. Vedat'a döndü. Vedat sol tarafta boşluk var. Gördü. Berk kaleciyle karşı karşıya. Berk vurdu. Sol çaprazdan çok güzel bir gol. Skor iki bir oluyor. Skor iki bir oluyor. Tekrardan öne geçiyoruz. Berk'in golü. Berk'in bu maçtaki ikinci golü. Emre, Emre çalımları atıyor. Emre arada çok sıkıştı. Takımımız orada güzel sıkıştırdı. Berk kalıbını koydu ve geçirmedi. Bu arada orada bir tartışma var Hamza ile Berk arasında. Emin oraya geçti. Emre de geldi oraya. Sakinleştiriyor. Emre Berk'in yanı. Bu arada Berk'le Emre arasında problem oldu şimdi. Bir sözlü tartışma var. Hamza da Çektar'ın yanında. Berk'le Emre orada bir konuşma yapıyor. Birbirlerine laf atıyorlar. Şimdi Çektar da orada müdahale ediyor. Ortalık epey bir kızıştı. Şimdi Hamza bu arada çok sinirlendi. Hamza çok sinirlendi. Ortalık çok karıştı. Berk ile Berk ile Hamza ile başlayan ilk diyalog. Ondan sonra Emre geldi. Emre ile de diyaloğu oldu ve ortalık epey karıştı. Ömer topu kontrol etti, arkadaşlarına baktı. Vedat'ı gördü. Vedat. Vedat sağ ayağla bıraktı Emin'e. Emin. Emin şimdi sol taraftan atak geliştiriyoruz. Emin. Berk de Berkaç'a girdi. Berk tekrar gördü. Fakat orada Furkan topu aldı. Şimdi Furkan Hamza'ya pasını attı. Hamza sağ kanat atak geliştiriyor. Berk onun karşılıyor. Topa dokundu. Fakat top hala Hamza'da kaldı. Hamza şutunu çekecek. Berk araya girdi. Bir pozisyon daha Erdem vurdu. Çeklerden dönen top Hamza'nın önüne düştü. Hamza tehlikeli sıfıra indi. Ali izin verdirtmiyor. Top kornere çıktı. Korneri kullanacaklar. Oğuz defanstan geldi şimdi. Orta. Oğuz vurdu ve top ağlarda. Skora tekrardan denge geliyor. Skor iki iki oluyor Oğuz'un kafa vuruşuyla. Şimdi Hamza ile atak çıkacak sayısal takımı. Emre. Emre baktı arkadaşlarına ama çalıma girdi. Emre üç kişi geçti. Uzaklardan şutunu çekti. Tolga çok güzel bir şekilde topu kornere çeldi. Çok güzel uzandı ve topu kornere çeldi Tolga. Şimdi korneri kullanacak Erdem. Baktı arkadaşlarına, orta. Emin karşıladı. Dönen top bir kez daha Emre vurdu. Tolga bir kez daha topu kornere çeldi.
Gene Erdem korneri kullanacak. Oğuz içeri geldi. Çek. Tolga şimdi arkadaşlarına baktı. Ali'ye ve Çektar'a baktı. Aman top kaybı Hamza'nın önüne düştü. Hamza. Hamza bıraktı. Erdem vurdu. O Tolga çıkar. Dönen top. Ağlarımızda. üç öne geçiyor tekrardan. Sayısal Erdem'in bulduğu golle skor üç iki oldu. Yine sonlarına kadar Tolga kale vuruşunu kullanacak. Kullandı. Rakip savunmaya gitti. Emre, Furkan. Emre Hamza'dan Furkan'a. Furkan kafayla indirdi Levent'e. Levent uzun bir top düşüncesi Erdem'e. Aman çok kötü yakalandık. Erdem topu önüne çekti. Erdem plase şut, Tolga çok güzel çıkardı. Mükemmelsin Tolga. Ve ilk yarı sayısalın üç ikilik skoruyla sonuçlandı. İkinci yarıda tekrardan görüşmek dileğiyle. Tekrardan iyi günler değerli izleyiciler. İkinci yarıdayız. Ee, sayısal takımın üç ikilik üstünlüğü bulunuyor. İkinci yarıya başlayacaklar şimdi. Emre santrada ve Emre'nin vuruşuyla maç tekrardan başladı. Oğuz, Oğuz döndü Erdem'e. Berk baskıya geldi. Levent. Levent topu kurtardı. Erdem'e döndü. Emre aşırtarak bıraktı Hamza'ya. Sağ kanattan tehlikeli geliyor sayısal takımı. Hamza diğer kanattaki Erdem'e gördü. Fakat kötü bir göz kontrolü geldi. Erdem. Erdem pas atacak arkadaşını aradı. Orta alanda Emre'yi gördü. Emre aman Hamza çok boş. Hamza'yı döndürmeyelim. Aman kaleciyle karşı karşıya. Neyse ki avut atıyor Hamza. Çok tehlikeli bir gol pozisyonuna yaralanmıyor sayısal takımı. Emre, Emre, Emre Erdem'i gördü. Erdem. Erdem Ali'yi geçti fakat Emin topu ayağından aldı. Döndü kalecimiz Tolga'ya. Tolga uzun oynadı Berk'e. Berk çok güzel top kontrolü. Berk bıraktı sağ tarafta. Vedat hızlı oynadık ama savunmada Oğuz karşıladı. Furkan'la Berk arasında mücadele. Berk'te kaldı top uzaklardan şut. Direğin üstünden avuta gidiyor. Serbest vuruş kullanacak şimdi. Ceza sahasında iki tane sayısal oyuncu var. Hamza doğrudan kaleye vurdu. Tolga son anda çıkardı. Hamza vurdu. Tolga çıkardı. İki güzel hareket izledik. Şimdi Emre korneri kullanacak. Emre cezasına baktı. Yerden orta. Furkan vurdu. Ön direkte Berk dokundu ve bir kez daha korner kullanacak. Üst üste iki tehlikeli pozisyon. Emre bir korner daha kullanacak şimdi. Ceza sahasında bu sefer iki sayısal takım var. Çok uzaklara. Diğer kanada Hamza. Vedat. Derken faul. Hamza ile sayısal takım bir kez daha serbest vuruş kullanacak. Hamza vurdu. Barajdan döndü. Hamza boşluk arıyor. Hamza boşluğu bulamayınca Erdem'e döndü. Erdem Emre'yi gördü bomboş tarafta, sağ tarafta. Emre, Emre vurdu. Tolga bir kez daha çok güzel bir kurtarışa imza atıyor. Emre vurdu. Tolga çok güzel bir şekilde topu kornere çeldi.
Vedat, Vedat şimdi sağ tarafta pozisyonu bulamadı. Oğuz topu uzaklaştırdı. Hamza topu kontrol edemiyor. Çektar direkt topu uzaklaştırdı Berk'in ayağına. Berk, Berk kaleye dönerek vurdu. Out'a gidiyor. Direğin dibinden az farkla out'a gitti. Bu arada Hamza kendini yere bıraktı. Oraya takım arkadaşı Emre, Emin ve Çektar. Bir de Tolga geldi şimdi. Umarız ciddi bir şey yoktur. Hamza kendini bir anda yere bırakınca bütün oyuncular bir anda endişelendi. Evet, şu an sanırım bir şey yok. Seke seke de olsa kenara geçecek. Korner kullanacak şimdi sayısal takımı. Furkan korner kullanmak için köşe vuruşuna gitti. Derken Emre bu arada top kaybı. Berk top aldı. ikiye iki gidiyoruz. Berk Vedat'a bırakmadı. Berk uzaklardan denedi şansını. Out'a gidiyor. Korner kullanacak şimdi sayısal takımı. Furkan köşe vuruşuna. Furkan Emre oynamak istedi fakat bir top kaybı. Berk hızlı çıkarsa telek pozisyon olabilir. ikiye iki Vedat atmadı. Berk kendi gitti. Berk vurdu. Az farkla out'a gidiyor. Berk kendi gitmek istedi. Kendi denedi. Vedat atmadı. Top az farkla out'a gitti. Hamza topuk pasıyla bıraktı Erdem'e. Erdem aman kapatmak lazım önünü. Erdem, Erdem boş golünü buldu. Ömer karşılamıştı. Erdem döndü Emre'ye. Emre önünde boş bir alan var. Emin karşıladı. Emre vurdu. Tolga bir kez daha çıkardı. Tekrardan top Emre'nin önüne düştü. Emre. Emre arkadaşlarına şöyle baktı. Diğer kanatta Hamza'yı gördü. Hamza, Hamza, Hamza. Çektar karşıladı. Hamza. Hamza şık bir çalım. İçeri çevirdi. Emin karşıladı. Aman neler oluyor orada? Kontrpiyede kalan top. Bir anda son anda Çektar dokundu ve topu uzaklaştırdı. Korner konacak şimdi sayısal takımı. Orta Çektar karşıladı. Emin dokunamadı. Ters bir vuruş. Emre ile Çektar Em- Emre döndü Hamza'ya. Hamza. Hamza çekti, kurtuldu. Vurdu. Savunmada çarpan top direkten oyun alanına geri döndü. Levent şimdi. Levent, Berk, Ali de orada. Kadir şimdi kale vuruşunu kullanacak. Kadir, Hamza ve Emre boş. Hamza'yı gördü. Hamza sağ kanattan atak geliştiriyor sayısal takımı Hamza. Ömer yardıma geldi. Emre iki kişinin arasından vurdu. Çektar'a çarpan top kornere gitti. Kornere kullanacak şimdi sayısal takımı. Levent Erdem'in yanına gitti. Orta Çektar öndekte karşıladı. Emin vuramadı. Ters bir vuruş. Emre ile bu, neler oluyor orada? Emre döndü Hamza'ya. Hamza Ömer karşıladı. Hamza vurdu. Sol çarpan top üst direkten oyun alanına geri döndü. Şimdi Levent. Levent Ali top Ali'de. Ali Berk top istedi. Berk'i gördü. Berk'ten önce Ham Oğuz'a çarptı fakat Furkan araya girdi. Top Kadir'de kaldı. Kadir.
<sighs> Kadir bıraktı. Bu arada neler oluyor? Berk ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Gol! Bir anlık bir hata, bir anlık bir dalgınlık. Neler oldu orada? Kimse anlayamadı. Out mu? Yoksa degaj mı? Ne olduğunu anlayamadılar ve o esnada Berk kurnazlık yapıp topu ağlarla buluşturdu. Gol oluyor. Skor üç üç oluyor. Top Ali'de. Ali. Ali sağ taraftan topu sürüyor. Ali Oğuz savunma karşıladı. Emre. Emre bıraktı Furkan'a. Furkan hızlı oynadı Erdem'e. Erdem iki kişi karşıladı. Çok şık bir şekilde iki kişinin arasına sıyırdı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı fakat top direkten oyun alanına geri döndü. Önce Hamza, sonra Erdem'in iki tane direkten dönen topu sayısal takım adına. Bu arada Berk uzaklardan şansını deneyecek. Top önde kaldı, savunmadan döndü. Berk bir şalım. Berk kaleye baktı. Çok farklı bir şut oldu ve top out'a gitti. Vedat şimdi sol taraftan Erdem'i geçti. Vedat, Vedat, Berk, Furkan karşısında sağına çekti. Furkan'a geçti. üç kişi sıkıştırdı. Savunmadan seken top Levent'in önüne düştü. Levent şimdi oynadı Hamza'ya. Hamza geçti Emin'i. Emin hala karşısında kaldı. Hamza. Hamza bıraktı Erdem'e. Erdem tekrardan Hamza'ya. Önde boş bir alan vurdu. Ağlarda bu arada Hamza attıktan sonra kendini yere bıraktı. Tekrardan sakatlığını yükseltti sanırım. Skor dört üç oldu ama Hamza bu sefer hiç iyi değil sanırım. Neler oluyor? İlginç bir an. Hamza yerde. Oyun devam ediyor. Çok ilginç gerçekten de. Evet, şimdi oyun durdu. Hamza hala yerden kalkamadı. Sadece Emin var yanında. Umarız ciddi bir şey yoktur. İlk başta ikinci kere sakatlanıyor Hamza. Ve oyun bu arada tekrardan başladı. Hayır. Yani gerçekten inanılmaz ilginç pozisyonlar oluyor. Ne olduğunu anlayamadık. Hamza hala yerden kalkamadı. Oyun sanırım devam ediyor. Evet. Berk, Furkan. Emre bıraktı Oğuz'a. Oğuz döndü Furkan'a. Furkan. Oğuz. Erdem'e. Erdem. Erdem. Hamza hala yerden kalkamadı. Oyun devam ediyor. Erdem döndü. Kadir. Kadir. Kadir çekti. Kadir. Şut pozisyonu buldu. Furkan'dan dönen top. Çektar'da kaldı. Çektar topu uzaklaştırdı. Ömer. Ömer. Ömer'den top kaybı mı? Vedat'ın öne düştü. Furkan'la Vedat'ın mücadelesi. Oğuz oraya yakın. Oğuz topu uzaklaştırdı. Bu arada Furkan, e, Hamza da kenara doğru geliyor yavaş yavaş. Hamza çok boş bir koridor var Erdem'in orada. Aman döndürmüyor. Erdem tek başına. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. beş üç oldu skor. Erdem. Erdem'in maçtaki ikinci golü.
Skor beş üç oldu. Şimdi sağ kanattan Vedat atak geçiriyor. Vedat orta açma aşaması, savunmaya çarpan top ve gol! Gol, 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 gol. Son saniye. Son saniye. Son pozisyon. Artık maçın bitimine çok az bir müddet kala. Skorda beraberlik var. Şimdi uzun bir top kullandı Emre. Kimseye gelmedi. Top Tolga'da kaldı. Hemen başlattı. Berk. Berk topu aldı. Berk doğrudan kaleye vurdu. Çok farklı bir şut. Avuta gitti. Maçın bitimine artık saniyeler kaldı diyebiliriz. Son saniyede golü bulduk ve top Tolga'da. Artık maçın bitmesini bekliyoruz. Hemen Vedat oynadı Tolga. Vedat, Vedat topu sürdü. Bıraktı Ömer'e. Ömer bıraktı. Vedat vurdu. Top savunma uzaklaştı şimdi Oğuz. Hamza. Aman kapatalım son pozisyon. Hamza. Hamza. Hamza topun kontrolünü sağlayamadı. Ali derken maç bitiyor. Son saniyede bulduğumuz golle Vedat'ın sağ kanattan getirdiği topta orta açmak istedi. Top savunmaya çarpıp ağlarla buluştu ve maç beş beşlik eşitlikle sona erdi. Gerçekten de inanılmaz bir maçtı. Bol direkli, bol pozisyonlu bir maç oldu. Ve sonuç beş beş oldu. Bir sonraki maçlarda görüşmek dileğiyle. Göçmen taraftarları. Hoşçakalın.